Yapacak çok iş var. Asıl canavarlığı şimdi görecekler. Eh, kafalar karışacak. Kaçın koyunlar, kaçın. Acıyormuş değil mi? Neydi o laf? Heh, besle kargayı, oysun gözünü. Kurtarılmayı bekleyenler kurtulmayı hak etmez. İleri kardeşlerim. Kendi iyiliğin için küçük ışık. Kua! Hiç yoktan iyidir. İşte bir rehine.
Evet, bu arada arkadaşlar görüntü kalitesi. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlere Xiaomi telefonlarda olan Game Turbo'yu en iyi ayarlarını ve Game Turbo'nun ne olduğundan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle şuradan tamamdır, bir sıkıntı yok. Game Turbo arkadaşlar, ben yan panelde kullanıyorum. İsterseniz şu ayarlardan yapabiliyorsunuz. Neyse, şimdi geçelim arkadaşlar. Ee, Game Turbo arkadaşlar ilk olarak ne? İndirdiğiniz oyunlar arkadaşlar otomatik optimize ediyor. A P K oyunları da arkadaşlar kendiniz ekleyebiliyorsunuz. Ben mesela bu oyunu A P K indirmiştim. Ee, kendim buraya artıya basıp şuradan ekledim. Bu şekilde arkadaşlar buraya oyun ekliyorsunuz. Mesela ben hangisini örnek göstereyim? Wild Rift'ten örnek yapalım. Oyuna girdiğimde arkadaşlar sol üstte Game Turbo bilgisi geliyor. Oyun hızlandırıldı diye. Ee, şu sol üstte grilik var arkadaşlar, onu gördünüz mü? Oraya parmağınızı koyup az bir şey sağa çektiğiniz zaman bakın şöyle. Sağa çektiğiniz zaman burası açılıyor. Burası arkadaşlar çok kullanışlı bir panel. Ben şimdi size nasıl göstersem bilemiyorum. Neyi gösterebilirim size? Ee, her şeyi göstersem bir şey çıkabilir. O yüzden hiç kullanmadığım bir uygulama. Bu ne mesela, ben, ben bunu bilmiyorum ne olduğunu. Dur, şu anda galiba yüzüm gözükecek. Yok, yüzüm göz gözükmesin. Bir dakika. Tamamdır. Bek-, bekle bir dakika. Sen şurada kal. Bu şekilde arkadaşlar sol üstte bir yandan oyun oynarken sol üstten de panelden bakabiliyorsunuz ne olup ne bittiğine. Kapatmak isterseniz de arkadaşlar şu şekilde tutup tak havaya doğru fırlat. Onun dışında arkadaşlar Game Turbo'da, e, şuradan hızlı bir şekilde şey yapabiliyorsun. Mesela bildirimler var. Eğer bunu, e, kapalı yaparsanız, e, yukarıdan bir bildirim geldiğinde tak diye aşağı iner. Mesela kişi kişi sana bir şeyler yazdı diye gelen var ya. Ama bunu açarsanız arkadaşlar kayan bildirimler kısıtlanır. Sadece siz şu şekilde bildirimleri açtığınızda görebilirsiniz. Yoksa hiçbir şekilde ka- karşınıza çıkmaz. O şekilde güzel yanı var. Şimdi arkadaşlar size, e, Game Turbo ayarlarını bir göstereyim. Evet arkadaşlar, Game Turbo'ya geri döndüm. Şuradan, e, ayarlara girelim.
Şimdi size en iyi ayarları göstereceğim. Zaten arkadaşlar genel, ayar, genel ayarlarda Game Turbo'nun açık olması gerekiyor. Yoksa oyun açıldığında açılmaz. Oyun içi kısa yollar arkadaşlar. Ee, ben bunu yaptım. Yani bu açık, sol üstte parmağınızla sağa kaydırdığınızda açılan bölüm orası oluyor arkadaşlar. Ana ekran kısa yolu da açık kalsın. Performans modunda arkadaşlar, performans modunda hepsini açın. Ee, belki açık değildir, hatta açık gelmiyor benim bildiğim. Burada yani hepsini açın arkadaşlar. Pingi azaltıyor, sesi geliştiriyor, optimize edilmemiş yerleri neydi o? Te-, tepkimeleri art-, arttırıyor arkadaşlar. Dokunma hızınızı falan. Ee, onun dışında arkadaşlar şuradan geliştirilmiş deneyimde arkadaşlar otomatik parlaklığı kapatı kesinlikle açmayın abi. Mesela bir ortamda oturuyorsunuz diyelim, e, oyuna girdiniz. Dışarıdan örnek vereyim. Oynarken arkadaşlar bir anda güneş açtı. E, ekran kapkara kalıyor. Parlaklığı otomatik açması direkt güneş açtığında parlaklığı da arttırıyor. O yüzden kapatmayın arkadaşlar. Okuma modunu e, ben hiç onaylamadım. Okuma modu şu arkadaşlar. Sizde belli olacak mı bilmiyorum ama açtığımda ekranı sarartıyor. Göz koruması gibi bir şey oluyor. Sizde gözüktü mü bilmiyorum ama onu devre dışı bırakıyor. Onu da isterseniz açabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar en önemli yere geldik. Ek ayarlar. Ee, ben tabii ki de sizler benim izleyicim olarak siz de Wild Rift oyuncusu olduğunuz için Wild Rift'ten göstereceğim. Buraya girdiğimizde arkadaşlar Wild Rift bölümüne ek ayarlardan girdiğimizde bir sürü ayar çıkıyor. İlk olarak dokunma kontrollerine geliyoruz. Dokunma tepkisi arkadaşlar, bunu en yükseğe alın. Sizde hepsi bu şekildedir. Bunu en yükseğe alın. Dokunma tepkisi arkadaşlar, tıkladığınızda size verdiği hertz. Sürekli dokunuş da arkadaşlar arda arda tıkladığınızda e, verdiği tepkime, e, onu da arttırın. Bunu eğer yüksek tutarsanız arkadaşlar şey e, oluyor. Nasıl örnek vereyim size? E, mesela Master'da ikinci skillinizi basacaksınız arkadaşlar. Ama e, hoplatma yediniz. Direkt aşağı indiğiniz an basmanız gerekiyor. Onu arkadaşlar sürekli basarsınız değil mi? Eğer arkadaşlar bu yüksekse sizin basışlarınızı pingli bastırır. Eğer arda arda sürekli tıklarsanız ping koyar araya. O yüzden bunu en düşüğe çekin ki her bastığınızda algılasın. Ee, inşallah anlatabilmişimdir. Dokunmaya dayanıklı bölgede arkadaşlar. Mesela e, şu yokken e, aslında burada gözükmez. Ha, ben size örnek vereyim yine. Şu aşağıdan arkadaşlar şöyle kontrolün olduğu yerden yukarı doğru kaldırdığımda gördüğünüz gibi paneller açıldı. E, oyunu çoğunlukla kullandığımız tuşlar. O yüzden bunu en büyüğe alın abi. Alttan paneller açılmasın siz skill kullanırken.
Geliştirilmiş görsel arkadaşlar çok güzel bir yer. Yani bu kadar güzel bir şey olamaz. Oyunun kontrastını ve ayrıntılarını arttırıyor. Eğer arkadaşlar P U B G falan oynuyorsanız bunu kesinlikle aşırıya alın. Farka baksana abi bak. Bak. Bir anda her şeyi gö- görüyorsun. Mesela ilk bakışta sadece ortaya odaklanırken her yer renkli olunca mesela sağ üstteki silahı ben görmemiştim. Onun renkleri ve netliği açıldığında tüm ekrana görebiliyorum şu anda. Renkler birbirinden farklı olduğu için. E, ben bunu arkadaşlar aşırıda kullanıyorum. Videoya yansımıyor galiba aşırıda kullanmam. Ama arkadaşlar bu şekilde bir etkisi oluyor. Cidden çok güzel. Renkler pasparlak oluyor. Oyunun grafikleri sanki kendini aşıyor, geçiyormuş gibi. E, o yüzden arkadaşlar ben onu kullanıyorum. Evet arkadaşlar, son olarak hatırlatmak istediğim bir şey ise e, bu panelde arkadaşlar yukarıda gördüğünüz gibi G P U kullanım oranlarını gösteriyor. E, bu da işimize yarıyor. E, saati gösteriyor, pil oranınızı gösteriyor ve kaç F P S aldığınızı gösteriyor. Bir diğer şey ise arkadaşlar şuradan turboya basıp e, cihazınızı da daha çok RAM açabilirsiniz. yüz elli yedi megabayt RAM açıldı mesela bende. Veya ekran görüntüsü var, şu makas gibi olan, onun yanında da video kaydı açma var. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı kısaca. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Umarım aklınızda Game Turbo ile ilgili sorular varsa cevaplayabilmişimdir. Bu videoluk da bu kadar arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Ee, ilerleyen videolarda bu arada Game Turbo'yu nasıl Xiaomi olmayan cihazlara da indirebilirsiniz. Bu tarz video gelebilir. Yani umarım bulabilirsem <laughs> atarım. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.